Efendim hoş geldiniz. Yani benim jenerasyonum için gazeteci deyince ilk akla gelen isim Can Dündar.
Sağ olasın.
1980'li yılların başında ve ortalarında doğanlar bilirler. Tabii çok efsane gazeteciler varmış memleketimizde ama mesela ben Uğur Mumcu'yu hep böyle hani duydum. Oturup onu yani izlediğim zamanlarda çok küçüktüm.
Evet.
Ama sizi oturup izlediğim zamanlarda aklım kesiyordu.
Biraz <laughs>
Tam Türkçesiyle. Dolayısıyla benim için gazeteci deyince aklıma Can Dündar geliyor. Siz geliyorsunuz.
teşekkür ederim çok.
Yaptığınız belgesellerden çok şey öğrenmiş. Ben de bir kimseyim. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Teşekkür ederim. Biz de burada sizlerle buluşmaktan dolayı mutluyuz. Yeni dostlar ediniyoruz, yeni şehir tanıyoruz. Yeni bir hayata başladık.
Valla ne soracağım diye çok düşündüm. Ben sizinle politika konuşmak istemiyorum. Çünkü zaten sizin hayatınız politika.
Bravo. İyi olur. Biraz sıkıldık, evet.
Ben buralıyım. Artık buraya entegre olmuş bir birey olarak kendimi hissediyorum. 15 sene oldu. Hayatımın 22 senesi İstanbul'da geçti ama ondan sonrası tamamen burada. Dolayısıyla burayı da biraz konuşmak istiyorum. Tabii memlekete özgü bir takım şeyler de soracağım ama öncelikle Almanya'yla ilişkiniz nasıl?
Hı hı.
Şöyle sormak istiyorum. Sabah kaçta uyanıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Biraz anlatır mısınız?
Ya çok açıkçası planlanmış bir şey değildi bu. Seçilmiş bir şehir değil burası. Benim yaşamayı planladığım ülke değil. Mecburiyetler beni buraya sürükledi. O yüzden de böyle bir ya ben artık şu seneden itibaren gideyim Almanya'da yaşayayım, nerede yaşayayım? Ha Berlin iyi bir şehir, gideyim bakayım. Öyle bir durum olmadı. Ben bir günde kendimi burada buldum. O yüzden de bir yandan da olağanüstü koşullar nedeniyle çok şehri de gezecek ya da işte hani hızla dilini öğrenecek bir durum da olmadı. O yüzden bir tür geçici konaklama durumu. Biraz ilk dönemler özellikle eğreti duruyordum şehirde. Dolayısıyla ne kadar süreceğini de bilmediğiniz bir şey. Hani bir yıl mı, 10 yıl mı süreceğini de bilmediğim için. Şehirle ilişkim biraz bu koşulların ürünü olarak tuhaf. Bazı semtleri hiç bilmiyorum. Hala doğru dürüst metroya binmişliğim yok. S-Bahn, U-Bahn'ı çok kullanmıyorum.
Güvenlik nedeniyle değil mi?
Güvenlik nedeniyle. Dolayısıyla hani şehir biraz şey, birbirimize böyle uzaktan bakıyoruz.
Hı hı.
O beni kabullenmekte, ben onu kabullenmekte böyle bir şey gibiyiz. Mahcup sevgililer gibiyiz. <laughs> Ama sevdim şehri. Yani şehir diğer daha önce kısmen yaşadığım ya da gezdiğim Avrupa şehirlerine göre bana daha iyi hitap etti. Londra çok kaotik. Paris'te diyelim işte Fransızca bilmezsen yaşayamazsın. Ne bileyim Madrid çok güzeldir ama politik olarak çok sana bir şey vaat etmez filan. Berlin'de halbuki hem daha sakin, daha kolay bir hayat var, daha ucuz bir hayat var. Hem de bütün dünyanın kokusunu buradan alabiliyorsun. Yani internasyonel bir şehir.
Biz, yani ben gençliğimden hatırlıyorum, şöyle biliyoruz. Kaçtı kurtuldu. Ya da mesela Ahmet Kaya Paris'e gittiğinde şey olurdu böyle bizde.
Ha, değil mi?
Wow falan. Halbuki onun çektiği ızdırabı, yani ben de o zaman çok işte 18-19 yaşındaydım. Ben bile yani o bölgenin insanı olmama rağmen, hani onun şarkılarıyla büyümüş biri olmama rağmen böyle hissediyordum. Aa, Paris'te yaşıyor. O duyguyu biraz anlatır mısınız?
Hı. Yani kimler kaçtı kurtuldu? Mesela Nazım Hikmet kaçtı kurtuldu. Ben onun Moskova sürgününü biraz araştırdım, bir belgesel yaptım. Yani sürgün onu ölüme götürdü aslında. Yani Moskova'da.
Ve Moskova'da gömülü. Yılmaz Güney belgeselini yaptım. Yılmaz Güney Paris'e kaçtı kurtuldu diye biliyoruz. Paris onu kanser etti ve Paris'te gömülü şu anda.
Hı hı.
Ahmet Kaya kaçtı kurtuldu diye biliyoruz. Ahmet Kaya'nın kalbine indi sürgün.
Çok genç bir yaşta.
Paris'te gömüldü. Yani dolayısıyla sürgünlük biraz bizim tarihimizde ölüme eşdeğer bir şey. Yani öyle çok bir eğlenceli durumu yok ne yazık ki. Nereye gitsen ülken peşinden geliyor ve o seni didikliyor yani bir şekilde. Hem kalbin ona dayanmıyor hem beynin, zihnin hep orada. Belki Türkiye'de olduğundan daha fazla ilgileniyorsun ülkenle.
Çünkü sadece haber geliyor değil mi bize? Biraz olağanüstü haberdi.
Tabii. Aynen.
Orada yaşayınca.
Ve genellikle de sevimsiz haberler geliyor.
Hı hı.
Burada da sana herkes Türkiye'yi soruyor vesaire.
Hı hı.
Yani böyle hani şey zannedilmesin ki biz çekildik işte kumsalda. Ya bugün hangi içkiyi içeyim, hepsini de denedim lanet olsun. Öyle bir durum yok yani.
Bu bence büyük bir önyargı. Hala birilerinin kafasında öyledir. Bir de şey zannediyorlar mesela. Ben sizin bazı yazılarınızda okumuştum yani burada ne kadar zorlandığınızı, ev bulmakta, hatta ekonomik olarak. Biraz onlardan bahsetmek ister misiniz? Burada yeni bir yaşam kurma meselesi, nelerle karşılaştınız?
Ya tabii bir defa işimizi kaybettik. Yani sadece ülkemizi değil, işimizi, hatta yani bu çok yeni bir aylık bir şey. Emekli maaşımı kestiler. Yani emekli maaşı dünyanın her yerinde senin maaşından kesilerek sana ait bir paradır.
Hı hı.
İşte annemle paylaştığımız bir emekli maaşımız vardı. O kesildi mesela. Dolayısıyla her şeye sıfırdan başlaman gerekiyor. Evin yok, eşyan yok. Yani buraya gelirken bir sırt çantasıyla gelmişsin. Dolayısıyla hani kendine yatak alacaksın, masa alacaksın, kütüphaneyi yeniden kuracaksın falan. Her şey yeniden başlıyor. Tanımadığın bir ülkede, dilini bilmediğin bir yerde iş bulmak, yeniden bir şeye başlamak zorundasın. Bütün onlar tabii ciddi problem. O yüzden elbette ekonomik sıkıntı yaşadık. Geçenlerde bir yandaş arkadaş şey yazmış. Ayda 80 bin euro kazanıyor diye yazmış. Beni epeydir aramayan eş dost aramaya başladı.
Biz de o yüzden geldik aslında.
<laughs> Hoş gelmişsiniz. <laughs> Ne yazık ki yani hepsini dağıttık abi siz gelene kadar. <laughs> 80 bin euroyu herhalde yani hani ya dayak yememiş ya hesap bilmiyor filan derler.
Bu arada yani muhtemelen birçok insan sizi uzun zaman sonra ilk defa hayat konuşurken duyuyor.
<laughs> Doğru.
Can Dündar burada bir Türk tiyatrosunda uzun zamandır daha önce belki de yapmadığınız şeyler yapıyorsunuz.
Aynen.
Belgeselleriniz üzerine, spesifik konular üzerine işte toplantılar yapıyorsunuz. Sizin için büyük efor, yani büyük bir çaba gösteriyorsunuz yani. Onu görebiliyoruz orada.
Çünkü bu radyoyu yaşatmamız lazım. Bir radyo kurduk. Nasıl geçineceğiz? Dedik ki yani şey yapalım. Eski belgeselleri gösterelim. Sohbetler yapalım. Eş dosttan yardım isteyelim. Sohbete gelsinler. Böylece hem radyoya bir küçük de olsa bir fon yaratabilelim. İnsanların maaşını ödeyebilelim oradan. Hem de burada bir küçük kulüp havası oluşturup yeni dostlar edinelim. Onlarla hani belki bir radyo kulübüne dönüşür yarın. İşte sizinle de mesela öyle tanıştık.
Evet.
Dolayısıyla burada böyle bir çevremiz oluşmaya başladı. O hoşuma gidiyor. Bir tür kumbaraya da dönüştü. İşte burada iki kişinin maaşını ödüyor. Onunla döndürmeye çalışıyoruz.
Bu arada ben çok şaşırmıştım. Bunu söylememde bir sıkıntı yok herhalde. Can Dündar'ın yanında çalışanlar yani bildiğiniz böyle hani Alman değil, <laughs> Türk değil, yani Türkiye'li Türk değil. Buralı mesela muhafazakar ailenin bir çocuğu ve şey demişti yani çok şaşırdığını söylemişti Can Dündar'ı tanıdıktan sonra.
Evet.
Çünkü ailesi muhtemelen <laughs> sizin çok sevmediğiniz bir oluşumun
<laughs> Parçası.
<laughs> Oy vereni yani. Öyle bir ters köşeye de yatmıştım.
Evet, doğru.
Şimdi insanları biraz ters köşeye yatırmak istiyorum ben. Can Dündar Türkiye'yi eleştiriyor. Çünkü bir gazeteci. Ama siz Almanya'yı da eleştiriyorsunuz. Mesela Ai Weiwei'nin buradan gittiğinde sizin bir yazınız vardı. Bu anlamda sormak istiyorum. Almanya'yı nasıl buluyorsunuz? Buranın siyasi durumunu, buradaki Türkiye kökenlerin durumunu, ayrımcılık, ırkçılık böyle şeylerle karşılaşıyor musunuz?
Ya bir defa ben Türkiye'yi değil Türk hükümetini eleştiriyorum. Yani ben Türkiye'yi seviyorum ama Türk hükümetini Türkiye'den ayırıyorum. Aynı şey Almanlar için geçerli. Yani Almanlar için de çok sevdiğim insanlar oldu. Burada Türkiye'deki dostlarımdan daha yakın dostlar edindim. Ama Alman hükümeti Almanya'dan ayrı bir şey. Yani onu Almanya'yı seviyorum diye Alman hükümetini sevmek zorunda değilim. Alman hükümetinin çok büyük hataları olduğunu düşünüyorum ve bunları yazıyorum. Özellikle Türkiye politikası, onun dışında silah sanayi, hayata bakış açıları, dış politikaları filan. Yani bunlar bana çok tuhaf gelen şeyler. Dolayısıyla bunları burada yaşıyorum diye eleştirmeyeceğim değilim. Yani nasıl Türkiye'de yaşarken Türk hükümetini eleştiriyorsam elbette burada da şey olacak. Komik bir şey. Mesela Türkiye'de bizim telefonlarımızı dinlemeye imkan veren aparatı bir Alman şirketi ihraç ediyor. Ben şimdi o şirket aleyhine dava açtım Alman Anayasa Mahkemesi'nde. Fakat komik bir şekilde bana o davayı açmakta yardımcı olanlarla Almanlar. <laughs> Alman Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü ile birlikte açtık davayı. Düşün yani bir Alman grubu oraya Türk hükümetine destek için şey satıyor. Benim telefonumu dinlesinler diye. Dinlemesinler diye başka bir Alman grubuyla biz onları dava ediyoruz burada. Yani dolayısıyla mesele Almanlarla Türkler arasında değil.
Hı hı.
Mesele insanlarla insanlıktan uzaklaşanlar arasında çok özetle. Ya da işte despotik kafalarla demokratlar arasında.
Ben Almanya'yı da Türkiye'yi de iyi bilen birisi olarak kendimi düşündüğüm için bunu özellikle sormak istedim. Çünkü Türkiye'dekiler şey zannediyor. İşte Can Dündar'ı havaalanında aldılar. İşte ona bir inanılmaz bir konfor sağladılar. O inanılmaz yaşıyor.
Evet.
Bu böyle değil. Yani bu kimse için böyle olmamış tarihte.
Ya binlerce insan geliyor. Bir de düşünsene buranın konforu o kadar adama yetmez <laughs> yani. Hepimiz koşa şey var.
Evet, ama öyle bir ön yargı var. Onu biraz sizden...
O evet, onu yani onu kırmaya çalışmak için ne yapmak lazım bilmiyorum. Yani hani 4 ay ev aradık hakikaten Berlin'de ve bulana kadar canımız çıktı çünkü gerçekten pahalı yani karşılamamız neredeyse imkansız ve hani Türkiye'deki yaşam koşullarını bilenler, hani ortalama bir gazetecinin kaç metrekare evde yaşadığını bilenler burada hani 40 metrekare Almanya filminin ne kadar doğru olduğunu anlıyorsun.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Yani hayatımızı küçülttük, bütçemizi küçülttük, yaşam koşullarımızı ona göre ayarladık. Ama şikayetçi değilim elbette. Yani Silivri'deki şeyim daha büyüktü, daha genişti hücrem. <laughs> Şu anda oturduğum evden. Orası bayağı genişti. 3 kişilikti çünkü orası. Ben orada tek kalıyordum. Burada tek kişilik bir evde 2 kişi kalıyoruz.
Peki daha hayattan bir şey sormak istiyorum. Ahmet Kaya'dan yine örnek vereceğim. Çünkü benim jenerasyonum için sürgün deyince aklıma Ahmet Kaya geliyor. Bir Albümünde şey demişti işte, ya tam sözü hatırlamıyorum ama mealen bir sistemdi. Yani bu zor günlerimde beni unutan arkadaşlarıma ince bir sistemdir demişti.
Evet.
Tam hatırlamıyorum. Siz bir dönem işte Türkiye'nin en izlenen anchorman'iydiniz. En çok okunan gazetecisiydiniz ve her gruptan insanla dosttunuz. O insanların dostluğunu hala görüyor musunuz? Yani bu çok hayattan bir soru, o yüzden sormak istedim.
Evet, tabii.
Yoksa hani bir düş de gör meselesi gerçekleşti mi?
Aynen. Bir düş de gör doğru. Yani Ahmet'le de konuşmuştum o zaman. O efsane sahnedeyken milyonlarca insana hitap eden insan bir yerde bir Paris'te bir daireye sıkışıyor ve arayıp soranı giderek azalıyor. Aynı şeyi ben yaşadım. Bu bir ne yazık ki kültürel genetik demek istemiyorum ama yüksek bir yerlerdeyken mıknatıs etkisi daha fazla oluyor insanın. O mıknatıs etkisi kaybolduğu zaman da insanlar hızla uzaklaşıveriyor. Ama ben pozitif bir adamımdır. Yani çok şey yapmam, vah yıkıldım, dostlarım gitti filan. Tersine bunu ben bir şans olarak görüyorum. İnsan dostunu düşmanından ayırıyor. Yani gerçek dostunu gerçek olmayan dostundan ayırıyor.
Hı.
Böyle dönemlerde böyle bir elek görevi yapıyor. Ve 3-5 kişi kalıyor üstünde. Belki de gerçekte insanın hayatta dostu o kadardır. Yani bunu anlamış oluyorsun.
Hı.
Bütün lüzumsuzluklar elendi diye düşünüyorum. Yani çok hayatımda.
Bu yani ben bununla nasıl baş ettiğinizi gerçekten çok merak ediyordum. Bu çok çünkü kısa insan ömrü için zor bir sınav gibi geliyor bana.
Evet, zor bir sınav. Bazen üzücü bir sınav. Zaman zaman çok üzüldüğüm oldu yani çok yakın bildiğim insanlardan gördüğüm şeylerde. Ama şöyle düşünüyorsun. Ya demek ki öyleymiş. Bunu erken fark etmem iyi oldu.
Hı. O zaman yine merak ettiğim, hatta bir kere sizi gördüğümde şey demiştim. Keşke bu konuyla ilgili bir belgesel yapsanız. Yani sizin bence yapabileceğiniz zor bir konu çünkü. Yani yanlış anlamayın ya, içimden geçirmiştim bunu. 1980'li yıllarda darbeden sonra gelen insanlar vardı. Mesela Tuncel Kurtiz burada sürgünken dönüp Türkiye'nin en sevilen aktörü oluverdi bir diziyle.
Evet.
Bu süreç ne olacak? Var mı bir tahmininiz? Yani bir gün bir şeyler ne zaman düzelecek? Düzeldikten sonra da sıra ne zaman bu insanlara gelecek? Sizin de içinde olduğunuz insanlardan bahsediyorum.
Şimdi ilk gelenler biliyorsun ekonomik nedenlerle geliyor. İkinci gelenler 70'ler kuşağı 12 Mart'tan sonra gelen bir şey var, kuşak var. Onlar da ağır baskı döneminden, çoğunlukla askeri darbeden kaçıp gelen insanlar. Sonra en ağırı tabii 12 Eylül'de oldu ve büyük bir politik göç oldu buraya ve burada yerleşti insanlar. Buradan mücadele verdiler ve onlar şimdi yerleştiler bir şekilde. Yani bir kısmı işte hani Cem Karacalar gibi, Şanar Yurdatapanlar, Melike Demirağlar gibi dönenler oldu. Bir şekilde hükümetin kapıları açması sayesinde dönenler oldu. Ama politik olarak belki ülkeye açılabiliyor, çağırabiliyor seni geri. Ama şu oluyor, buraya alışıyorsun.
Hı hı.
Ne bileyim burada çocukların oluyor. Çocukların okula gitmeye başlıyor. Onlar okuldan memnun oluyorlar falan. Bir düzen kuruyorsun. Ve ondan sonra dönmek sosyolojik olarak güçleşiyor, politik olarak mümkün olsa da.
Hı hı. Hı hı.
Bence bu Türkiye'nin önündeki engel bu. Yoksa siyasi olarak ben çok kısa zamanda çözüleceğini ve bizim döneceğimizi düşünüyorum. Fakat buraya gelen büyük beyin göçü kolay kolay dönmeyecek. Çünkü üniversitelerde işe girdiler. Buranın özgürlük havasını aldılar. Yarın biraz daha yerleşmiş ve alışmış olacaklar.
Bu arada sizin mecbur kaldığınız şey için can atan milyonlar da var memlekette. Bu biraz komik ama.
Evet, bir de öyle bir şey var. Yani Türkiye'de yani kapı o kadar tuhaf ki girmek isteyenler bizim gibiler giremiyor, çıkmak isteyenler çıkamıyor. Yani arada bir kapı var. O içeriden de dışarıdan da kilitli. Çok tuhaf bir şey durumu.
Yani şimdi hani İzleyenlerin birçoğu yani biz razıyız yani.
Abi adam gitmiş orada, adam gitmiş orada bize ne anlatıyor?
<laughs> Dönmemeye razıyız yani, yeter ki gidelim gibi.
<laughs>
Çünkü bir de ekonomik kriz var yani. Yeni geldim ben. Gerçekten çok zor. Biz buradan euro ile gitmemize rağmen çok zor ki orada insanlar 2500-3000 liraya bütün ay çalışıyorlar. Bu dediğim avukat ya da işte yüksek tahsil görmüş insanlar.
Aynen.
Ve Almanca. Yani İngilizcenizi iyi biliyorum ama Almanca ile ilişkiniz nasıl?
Vallahi çok kötü.
Almanca
İtiraf edeyim ki burada en kötü giden işim o oldu. Yani burada her şeyi iyi kötü yoluna koydum. Yani gazetecilik yapıyorum, yazı yazıyorum, kitaplarım basıldı vesaire. İşte bu etkinlikler, radyo vesaire. Çok da mutluyum. Benim en çok içimi yakan bu geçen sürede Almancayı halledememiş olmam.
görüyor musunuz bir eğitim yoksa?
Ya bir 3-5 ay eğitim aldım özel bir hocadan. Çünkü normal bir kursa gidemiyorum.
Hı hı.
Birkaç nedenle yani bir güvenlik meselesi var. Bir de hakikaten çok yoğun bir çalışmanın içindeyim. Haftada 3 gün ders aldım özel bir hocadan evde. Sonra anladım ki yok yani böyle 3 gün ikişer saatte olacak bir şey değil.
Hı hı. Çok zor Almanca.
Benim evet şey yapmam lazım. Yani her gün sabah 8'den akşam, işte akşama kadar falan bir ders almam lazım.
En sevdiğiniz Almanca kelimeyi sorabilir miyim? Var mı?
Valla ben Ich liebe dich'i kullanıyorum. Çok işe yarıyor. <laughs>
Nefret ettiğiniz var mı? Sevmediğiniz?
Schrecklich fena değil <laughs> yani onu da ama yani böyle söyleyişinde bir şey var yani küfür küfür şeyi çıkarıyor, sesi çıkarıyor, tuhaf.
Schrecklich. Hı. Shrek. Aynen. Hı.
Ya ben dile meraklıyım aslında. Onun için ilk işim bu olur diye düşünüyordum ama Berlin'de İngilizce ile yaşamak çok kolay. Yani en azından benim çevremde Türkçe ve İngilizce burada çok geçerli iki dil ve bu iki dil oldukça ne yazık ki üçüncüye çok vakit ayırmadım.
Hı hı. Evet.
Gerek de duymadım galiba. Bir yandan da tabii şöyle bir şey var, hani belli bir yaştasın, çat pat konuşacaksın, çocukça bir dil. Halbuki işte herkes onu seni anladığın zaman hoşlarına gidiyor ama hani yeni Türkçe öğrenmiş bir Alman'ı düşünüyorum. Çatapata konuşuyor falan. Ben sıkılıyorum yani.
Evet. Bir de ana dilinde memleketin en iyi belgesellerini yapmış bir insan için zor.
Kendimi de o pozisyona koymak istemiyorum. Yani İngilizce ile yaşadım açıkçası onun için ama içimde bir ukde ve hala öğrenme şeyim var.
Hı hı. En yakın arkadaşlarınız kimler? Yeni gelenlerden mi? Eski Almancılardan mı? Ya da yine politik sebeplerle buraya gelenlerden mi? İsim de Alman öyle mi?
Almanlar desem.
Yani
Evet. Yani açıkçası ben burada birçok nedenle ilk şeylerim, arkadaşlarım Almanlar oldu ve çok çok iyi dostluklar kurdum. Yani yazar çevresiyle, gazeteci çevresiyle. Burada bir ortağım, bu büro bir Almanların da ortak çalıştığımız bir büro ve burada çok sevdiğim arkadaşlarım var.
Hı hı.
Ve itiraf edeyim ki çok yakın dostluk gördüm. Yani hani diyorlar ya işte Alman hükümeti canla şey yaptı falan. Öyle değil ama Alman dostlarım gerçekten kol kanat gerdi ve onlarla çok şey yani ömrümün belli bir aşamasında birden hiç adını bile duymadığım, dilini konuşmadığım insanlarla çok iyi bir ilişki kuruldu.
Hı hı.
Bunun dolayısıyla ağırlıkla onlar diyebilirim.
Almancı tırnak içinde söylüyorum. Eski buralılarla aranız nasıl?
Bir kısmıyla iyi, bir kısmı düşman gözüyle bakıyor.
Hı hı.
bize. Yani ona da üzülüyorum açıkçası. Çünkü samimiyetle söylüyorum, benim onlarla bir derdim yok. Ne olabilir ki yani? Benim derdim bizi birbirimize düşman hale getirenle. Niye ben buradaki bir Türkiye'liyle düşman olayım ki ya? Yani dün işte bir dönerciye gittim.
Hı.
Hani döner ayran yedik, sohbet ettik filan.
Ama yaptığınız toplantılar ağzına kadar doluyor. Tamamı kapalı gişe. Dolayısıyla insanlar geliyorlar, buralılar geliyorlar yani.
Evet, yani işte tamamen toplum nasıl Türkiye'de %50-50 bölündüyse burada da aynı şeyi yaşıyoruz.
Hı. Evet. Hı.
Yani bazıları helal olsun biz söyleyemiyoruz sen söylüyorsun diye sahip çıkıyor. Bazıları da lanet olsun millete söylemediğini sen niye söylüyorsun diye nefret ediyor.
Hı. Valla Can Bey, ben sizle ilgili hiç bilmediğim şeyler öğrendim. Çok mutlu oldum o nedenle.
<laughs> Çok sevindim. <laughs>
Umuyorum ki izleyenler için de öyledir. Beni takip edenler daha çok memleketin bence böyle kafası çalışan, yüzü göçe dönük ya da memlekette kalsa bile memleketini çok seven insanlar. Almanya'daki yaşamı takip eden insanlar. Onlardan da çok insan sizi bulup sizinle röportaj yapmamı istediler.
Çok sevindim.
Onlara bir mesajınız varsa son olarak.
Sağ olsun. Benim için de şans oldu. Vallahi mesajım şu. Çok ağır bir umutsuzluk dalgası görüyorum her yerde. Hani burada yaşayanlar zaten sürgüne gelmişler ya da zamanında gelmek zorunda kalmışlar. Ülkeye uzaktan bakıp umutsuzlanıyorlar. İçeridekiler daha da umutsuz gidişattan ama bir an olsun umudu yitirmemek lazım. Şunu düşünelim. Google'a 1945 Berlin yazsınlar. Görüntülere baksınlar. 1945 Berlin'i bir harabeden ibaret. Ve bu şehir çok kısa zamanda ayağa kalktı ve tekrar Avrupa'nın bir numarası oldu. Ve yeniden bir medeniyet inşa ettiler. Buradan öğreneceğimiz çok şey var. Yani ve umutsuz olmaya hakkımız, şansımız, vaktimiz yok.
Hayatla başladık, hayatla bitireyim o zaman. Son soru spor ve müzik olsun. Spor yapıyor musunuz ve ne dinliyorsunuz?
Yani çok spor ilk zamanlar yapıyordum. Bir süredir yapamıyorum. Tenis oynuyordum burada.
Hı.
Bir de halı saha takımımız vardı. Onlarla 3-4 maç yaptım işte Cem Özdemirler'in falan da içinde oldu. <laughs> Güzel bir şey. <laughs>
Karşı takıma dikkat etseydiniz, kemikler falan.
Türk-Alman karma bir maç şey takımımız var. Arada onlarla takılıyorum ama biraz şey dizi kırmaktan korkuyorum yani burada şu anda vücut bana lazım biraz.
Hı.
Müzik karışık vallahi. Biraz şey dinlemeye çalışıyorum hani biraz Alman radyosu sürekli açık evde. Onun için hani Almancayı kulağa doldurmak için hem de müzik de o şeyle birlikte Alman radyosu ve biraz Alman klasik müzikleri vesaire dinlemeye çalışıyorum. Ama tabii bir kulağım hep Türkiye'de, Türkiye'nin müziğinde.
Efkarlandığınızda mesela rakı içtiğinizde falan dinliyor musunuz?
Ahmet Kaya.
Ahmet Kaya.
Tabii ki yani. <laughs> Yani bu işlerde biliyorsun yani rakıyı gördüm mü Ahmet Kaya'sız gitmiyor artık.
Vallahi çok teşekkür ederim. Ben çok tad aldım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. İnşallah dinleyenlerimiz de almıştır.
Sağ olun. Çok güzeldi.
Herkese çok sevgiler, selamlar.
Teşekkürler izlediğiniz için.
Yalnız ben başlatmamıştım.
Tamam abi yaparız baştan, ne olacak? <laughs>